Kur'an-ı Kerim'de cinler alemi. Canlı, cinni de yalın, dumansız bir ateşten yarattı. Cinin lügattaki manası gizliliktir. Görünmeyen gizli varlıklar demektir. Cinlerin asıl suretini gören olmamıştır. Cinlerin hakikatini göremeyiz. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette cinlerin insanlardan önce yaratıldığından bahseder. Bu bakımdan mutlak bir varlık olarak cinlerin inkarı İslam inancına göre mümkün değildir. İnsanları, dağları, taşları, ağaçları, yerleri, gökleri, denizleri ve nehirleri yaratan Allah, tıpkı onlar gibi birer varlık olan cinleri de yaratmıştır. İbn Abbas'tan şu şekilde nakledilir. Yeryüzünde ilk önce cinler yaşıyorlardı. Onlar yeryüzünde kan döktüler ve birbirlerini öldürdüler. Allah onlara meleklerden askerler gönderdi. İblisin komutasında olanlar cinlerle savaşarak onları denizlerdeki adalara ve dağların etrafına sürdü. Cinler de Allah Celle Celaluhu tarafından yaratılmış olan tüm varlıkların gözle görülmeyen birer fertleridir. İslam alimlerine göre cinlerin de erkek ve dişileri vardır. Onlar da yer ve içerler, ürerler ve her canlı mahluk gibi ölürler. Akıl ve irade sahibidirler. Onlar da insanlar gibi emir ve yasaklara uymak, Allah'a ibadet etmek için yaratılmışlardır. Kur'an'da Allah, ben insanları da cinleri de ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmaktadır. İnsanların peygamberleri onların da peygamberleridir. Cennette de nimetlendirilecekleri olduğu gibi cehennemle de azaplandırılacak olanları vardır. İslam alimlerine göre kafir cinler insanların zayıf anlarını beklerler ve bu anda insanın zihnine girmeye çalışırlar. Bu zayıf anlarsa aşırı korku, aşırı sinir, aşırı yorgunluk, aşırı stres, sıkıntı, bunalım, aşırı üzüntü, aşırı sevinç ve benzeri hallerdir. Bu anlarda insanın zihnine girmesi, insanın onlara çarpılıp yenik düşmesi halidir. Konunun uzmanlarına göre insanların sihir, büyü yaptığı gibi cinler de sihir ve büyü yaparlar. Cinlerin yaşadığı vahşice mekanlar, mezarlıklar, yol kenarları, çöplükler, ağaç dipleri, su kenarları, yıkılmış virane, harabe yerler, Kur'an okunmayan evlerin tavanları gibi yerlerdir. Araştırmacılara göre cinler dünyadaki insan sayısının beş katıdır. Ömürleri sekiz yüz ila bin yıldır. Hatta daha fazladır.
İnsanlar gibi hayat şartları vardır. Birbirleriyle evlenebilir, hatta çoluk çocuk sahibi olabilirler. Kur'an'da cinler hakkında müstakil bir sure vardır. Cin suresi Kur'an-ı Kerim'in yetmiş ikinci suresidir. Mekke'de nazil olmuştur. Cin suresinde Peygamberimizden Kur'an-ı Kerim dinleyen cinlerden bahsedilmektedir. De ki, bana gerçekten şu vahyolundu. Cinlerden bir grup dinleyip de şöyle demişler. Doğrusu biz büyük hayranlık uyandıran bir Kur'an dinledik. O Kur'an gerçeğe ve doğruya yöneltip iletiyor. Bu yüzden ona iman ettik. Bundan böyle Rabbimize hiç kimseyi ortak koşmayacağız. Elbette Rabbimizin şanı yücedir. O ne bir eş edinmiştir ne de bir çocuk. Bu sureyle cinler alemi hakkında önce muhataplarının sonra da gelecek ve geçmiş bütün insanların ruhlarındaki birçok vehimler düzeltilmekte, bu görünmeyen varlıkların hakikati ortaya konulmaktadır. Bu sure, Arap müşriklerinin ve başkalarının bu kainatta cinlerin kudreti ve hareket kabiliyetlerine dair inançlarını da düzeltmeyi üstlenmektedir. Cin suresinde işaret edilen olay, bir grup cinin Kur'an'ı dinlemeleri olayıdır. Bu husustaki rivayetler farklılık göstermektedir. Bu konudaki en güvenilir hadis rivayeti şöyledir. Müslim sahihinde Amir'den şöyle rivayet eder. Amir dedi ki, Alkame'ye sordum. İbni Mesud cin gecesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte miydi? Bu soru üzerine Alkame şöyle cevap verdi. Ben de İbni Mesud'a cin gecesinde Resulullah'la birlikte sizden bir kimse var mıydı diye sordum. İbni Mesud hayır dedi. Fakat biz Resulullah'la birlikte bir gece bulunurken birdenbire yanımızdan kayboldu. Yolları ve vadileri aradığımızda herhalde kaçırıldı veya öldürüldü denildi. Böylece çok korkulu bir gece geçirdik. Sabah olunca bir de baktık ki Hira tarafından geliyor. İbni Mesud devamla, biz, ya Resulullah, seni aramızda göremeyince aradık bulamadık. Böylece çok korkulu bir gece geçirdik dedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bana cin davetçileri geldiler. Onlarla beraber gittim ve onlara Kur'an okudum. Cinlerin Müslümanı, kafiri, iyisi, kötüsü bulunduğu, hepsinin Allah'a karşı sorumlu olduğu, içlerinden Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e biat edenlerinin bulunduğu bildirilmektedir.
Cinler, yeryüzünü imar etmek, diğer varlıklar üzerinde bir nevi amirlik ve ev sahipliği yapmak üzere görevlendirilmişti. Yani insanın yeryüzünün halifesi olarak yüklendiği bütün vazifeler ilk insandan önce cinlerden beklenilmekteydi. Fakat cinler kendilerinden beklenen bu vazifeyi yerine getirmediler. Yeryüzünü imar edip şekillendirmek yerine fesat ve isyan çıkardılar. Birbirlerini öldürerek zulüm yaptılar. Allah'a kulluk vazifesinden yüz çevirdiler. Bunun üzerine cinler yeryüzünün sahipliği makamından azledildiler. Allah cinlerin yerine yeryüzünü imar edip idare edecek yeni bir canlı yaratmayı diledi. İşte yaratılacak olan bu yeni canlı insan nesliydi. Kur'an'da cinlerin ateşten yaratıldıkları bildirilir. Kur'an-ı Kerim incelendiğinde cinlerin de aynı insan toplulukları gibi bir hayatları olduğu anlaşılmaktadır. Ayetlerde cinlerin de gelmiş ve geçmiş ümmetleri olduğundan bahsedilmektedir. Onların da soyları, ataları bulunmaktadır. Cinler insanlardan daha farklı bir boyutta yaşamakta, ancak insanları görüp izleyebilmekte, konuşmalarını dinleyebilmektedirler. Onlar da elçiler ve elçilere indirilen kitaplar vasıtasıyla uyarılıp korkutulmakta, dünya hayatında nasıl davranışlarda bulunacaklarıyla denenmekte, ibadet ve taat etmekte, bunun sonucunda da Allah'tan bir karşılık bulmaktadırlar. Allah, En'am suresinde şu şekilde bildirir. Ey cin ve insan topluluğu! İçinizden size ayetlerimi aktarıp okuyan ve bu karşı karşıya geldiğiniz gününüzde sizi uyarıp korkutan elçiler gelmedi mi? Onlar, nefislerimize karşı şehadet ederiz derler. Dünya hayatı onları aldattı ve gerçekten kafir olduklarına dair kendi nefislerine karşı şehadet ettiler. Cinlerle insanların imtihanları birbirine çok benzemektedir. Onların bazıları da dünya hayatının geçici süslerine aldanmakta, uyarıldıkları halde hidayet yolundan uzaklaşmaktadırlar. Yine ayetlerden cinlerin, peygamberlerin tebliğlerini dinledikleri, Kur'an okunurken ona kulak verdikleri ve öğrendikleriyle kendi kavimlerini uyardıkları anlaşılmaktadır. Ahkaf suresinde cinlerin Hazreti Muhammed'in tebliğini dinlediklerini Allah şöyle haber verir. Hani cinlerden birkaçını Kur'an dinlemek üzere sana yöneltmiştik. Böylece onun huzuruna geldikleri zaman dediler ki, kulak verin. Sonra bitirilince kendi kavimlerine uyarıcılar olarak döndüler. Dediler ki, ey kavmimiz, gerçekten biz Musa'dan sonra indirilen, kendinden öncekileri doğrulayan bir kitap dinledik. Hakka ve doğru olan yola yöneltip iletmektedir. Allah birçok ayetinde cinlere ve insanlara birlikte hitap etmekte, çeşitli öğütlerde bulunmakta ve onları cehennem azabıyla korkutmaktadır.
Araf suresinin otuz sekizinci ayetinde Allah, cinlerden ve insanlardan sizden önce geçmiş ümmetlerle birlikte ateşe girin şeklinde buyurmaktadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir hidayet rehberi olarak indirilen Kur'an'ı yalanlayan cin ve insan topluluklarının durumuysa İsra suresinde şöyle bildirilmektedir. De ki, eğer bütün ins ve cin toplulukları bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansa, onların bir kısmı bir kısmına destekçi olsa bile onun bir benzerini getiremezler. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın dilemesiyle cinlerle insanların görüşebilecekleri, hatta cinlerin insanların emrine girebilecekleri anlaşılmaktadır. Allah Hazreti Süleyman'ın emrine cinleri vermiş, Hazreti Süleyman onları türlü işlerinde kullanmıştır. Burada vurgulanması gereken önemli bir konu da insanların cinlerle ne şekilde görüşebileceğidir. Her ne kadar tam olarak açıklığa kavuşmuş olmasa da günümüzde cin çağırma insanlar arasında yaygın bir uygulamadır. Çoğu insan hayatında bir ya da birkaç kez cin çağırmıştır. Özellikle gençler arasında bu çok uygulanan bir yöntemdir. Ancak bu cinler çoğunlukla iman etmemiş dinsiz cinlerdir. Dinsiz cinlerin bunu yaparken amaçları ise muhtemelen insanları oyalamak ve onların boş vakit geçirmelerine sebep olmaktır. İnsanlar da bu cinlere aldanarak kendilerinin bir kazanç sağlayabileceğini, gayba dair haberler alabileceklerini zannetmektedirler. Oysa cinlerin Allah'ın dilemesi dışında insanlara gaybtan haber vermeleri mümkün değildir. İslam alimleri ve Kur'an ayetlerine göre cinler hakkında merak edilenler. Cinler daha çok maneviyattan yoksun bir hayat sürenlere, bilinçsizce cinler alemiyle irtibata geçmeye çalışanlara, çocuklara, yeni doğum yapmış kadınlara, yaşlı ve yalnız yaşayan insanlara musallat olabilir. Cinler, insanlara fiziksel rahatsızlıklar verdikleri gibi psikolojik rahatsızlıklar da vermektedirler. Cinlerin musallat olduğu insanlarda unutkanlık, dalgınlık, kararsızlık, geleceğe yönelik ümitsizlik, basit sebeplerle yakınlarına agresif davranma, aşırı alınganlık gibi emareler görülebilir. Ama hiç şüphesiz bu belirtilerin görüldüğü her insan cinlerin etkisi altında kaldığı anlamına gelmez. Cinlerin içinde doğru sözlü ve takva ehli müminler olduğu gibi insanları yanıltan müşrik ve kafirler de bulunmaktadır.
Cinlerle bağlantıya geçen insanlar ilk başta doğru bilgiler alsalar da zamanla yanlış bilgilerle yanıltıldıkları bilinmektedir. Zeka seviyeleri ortalama bir insan seviyesinin çok altındadır. on on iki yaşında çocuk zekasına sahiptirler. İslam alimleri cinlerin çeşitli suretlere büründüklerini bildirmiştir. Özellikle insan, kedi, köpek, kuş, keçi, at ve elli santim boyunda garip yaratıklar şeklinde insanlara göründükleri bilinmektedir. Reenkarnasyon hadiselerinde ve U F O görüntülerinin perde arkasında cinlerin insanları aldatmaları yatmaktadır. İslam alimleri cinlerin çok farklı şekillerde insanları aldattıklarını bildirmektedir. Cinler alemi konusunda Kur'an'da bizlere ulaştırılan bilgi çok sınırlıdır. Bu noktada cinler alemi konusunda bilmemiz gereken en önemli bilgi şudur. Hiçbir güç haşa Cenab-ı Allah'ın kontrolü dışında değildir. Allah'ın bilgisi dışında yaprak bile kımıldamaz. Cinler de Allah'ın kontrolü altındadır. Bir insanın bir cini kontrolü altında tutması imkansızdır. Böyle iddiada bulunan bazı istismarcılar cinleri olduklarını söyleyerek ticari kazanç elde etmeye çalışmaktadır. Cinlerle temasa geçtiğini söyleyen ve cinleri kontrolü altında tuttuklarını söyleyen birçok insan farkında olmadan cinlerin kontrolü altına girmektedir. İslam alimleri cinlerle irtibata geçmek için çaba göstermeyi ve bu varlıklardan bilgi almaya çalışmayı uygun görmemişlerdir. İstemeden bu varlıklarla temasa geçenler, bu varlıklar tarafından rahatsız edilmek istemeyenler veya bu varlıkların musallat olduğu insanların yapacakları tek şey maneviyatı yüksek tutmak ve farz ibadetleri eksiksiz bir şekilde yerine getirmektir. Bilinmelidir ki bu varlıklar en çok maneviyatın zayıfladığı insanlara musallat olmaya çalışmaktadırlar. Maneviyatı güçlü olan hiçbir mümine Allah'ın izniyle bu varlıkların yaklaşması mümkün değildir.